Merhaba arkadaşlar, ben Belgesel Adam. Bugünkü konumuz kablolar. Hayatımızda acısıyla tatlısıyla bıraktığı izlerle birlikte 10 kabloyu buradan son yolculuğuna uğurluyoruz.
10.
VGA kablosu. Bir zamanlar bilgisayar kasasını monitöre bağlayabilen tek kabloydu. Tıpkı atar damar dediğimiz aort kadar önemliydi. Bugün HDMI, SDI ve DVI gibi dijital kablolara yenilerek sessizce neslinin tükenmesini bekliyor.
9.
İnternet kablosu. Kablosuz ağ ve Ethernet kablosu ilişkisi tıpkı süpermarket bakkal ilişkisine benziyor. Unutmamak lazım ki süpermarketin ulaşamadığı yer olabilir ama bakkalsız asla.
8.
İsviçre çakısının adaptör hali. Daha çok Atari, Sega ve Nintendo oyun konsollarının orijinal adaptörü bozulduğunda aldığımız adaptör kablo. Isındığında etrafa saçtığı teknoloji kokusunu hatırlayıp duygulanmamak elde değil.
7.
Klavye ve mouse kabloları. İşbirlikçi USB kablo ve Bluetooth tarafından sessiz darbe ile tahtından olan bu kablolar kısacık hayat serüvenlerinde herkesin hayatına girmeyi başardı.
6.
Üçlü Atari kablosu. Sarı ses, kırmızı görüntü. Yok yok, kırmızı ses, sarı görüntü. Yoksa sarı mıydı ses? Peki beyaz ne işe yarıyordu? Bazı şeylerin çok da derinine gitmemek lazım.
5.
Dedenizin radyo kablosu. Bir kısım dedelerin tıraş makinesi de aynı kabloyla çalışmaktaydı.
4.
Nokia kalın uçlu kablo. Efsane Nokia modellerinin efsane kablosu. Space Impact ve Bantumi oyunu ile gönlümüze taht kuran Nokia 3310 da bu kabloyu kullanıyordu. Ayda sadece 2 kez.
3.
Nokia ince uçlu kablo. Efsane olmayan Nokia modellerinin kablosu. Nokia için sonun başlangıcı modeller de denebilir.
2.
Eski iPhone kablosu. Girmesi gereken yere 3. denemede giren kablolar türüne ait bu kabloyla artık nadiren karşılaşıyoruz.
1.
Telefon kablosu. Kendine gelmek için hep bir ilgi, dokunuş, tensel temas isteyen bu kabloların nesli tükendi tükenecek. Geçirdiğimiz çok özel zamanlar da oldu tabii. İlk sevgilimiz ile saatlerce konuşurken bilinçsiz bir şekilde parmağımızla az ezip büzmedik onu. Sonda herkese bir soru sormak istiyorum. Sizin en fazla kurtulmak istediğiniz kablo hangisi? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şuradan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Geçen haftaki Facebook belgeselimizi izlemediyseniz şuradan pörtlüyordur. Tıklayarak izleyebilirsiniz. Teşekkürler, hoşça kalın.